Merhaba, ekohaber Gündem programında AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'la beraberiz. Başkanım merhabalar, ziyaretiniz için teşekkür ederiz. Öncelikle hayırlı olsun başkanım, kısa bir dönem oldu başlayalı. Görevi devraldığınızdan bugüne geçen süreci kısaca özetler misiniz? Neler yaptınız, ajandanızda ne gibi gelişmeler var?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu arada da 26. yılınız olması sebebiyle sizlere tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Tahsin Bey'e de inşallah bundan sonraki süreçte de daha nice güzel hizmetler vermesini ekibiyle beraber temenni ediyorum. Tabii bizler de 22 Aralık itibariyle göreve başlamış olduk. O günden bugüne de sahada işte teşkilatlanma çalışmalarımızla ilgili süreçlere devam ediyoruz. Ve büyük kongremizi de yaptık. Kendi kongremizden sonra büyük kongresi olduğunca da bu süreç içerisinde artık bizim seçim çalışmalarımız başlamış oluyor. İnşallah bundan sonraki süreçte 2023 ve 2024'teki seçimlere hazırlanmak için elimizden gelen çabayla gayretle çalışıyoruz.
Hayırlı olsun başkanım tekrardan. Biliyorsunuz ekohaber bir ekonomi gazetesi. Bizim için Bursa'nın ekonomik potansiyeli ve geleceğine dair bir değerlendirmede bulunur musunuz? Davut Gürkan'ın gözüyle Bursa nasıl bir şehir?
Öncelikle ekohaber benim için önemli. Çünkü her hafta masama geldiği zaman okumadan bırakmıyoruz zaten. Bununla alakalı hakikaten Ekohaber'in şöyle de bir özelliği var. Türkiye genelinde sadece il bazında çıkabilen ve bu konuda 26 yıldan beri de bunu sebatla, gayretle gösterebilen bir başka gazete gösterilemez diye düşünüyorum dergi olarak. Sonuçta bir sanayici olarak Bursa ile ilgili sanayi ve bakışımızı değerlendirdiğimiz açısından baktığımızda Bursa çok özel bir yer. Şöyle ki hem sanayi yatırımları itibariyle hem de Bursa'da yaşayan halk itibariyle, çünkü Bursa'nın bir özelliği var. Diğer illere nazaran Bursa'daki yaşayan, yani kişi başına düşen milli gelir seviyesi en fazla olan şehir Bursa. Bir başka şehrimiz yok. Dolayısıyla ama buna karşılık sanayi ile ilgili yeterince çabamız, gayretimiz ve onunla alakalı istihdamımız var mı dersek bu yeterli olduğu söylenemeyebilir. Ama Bursa hangi özellikleriyle ortaya çıkıyor? Hem tarım tarafıyla, turizm tarafıyla ama diğer taraftan da az önce bahsettiğim özelliği itibariyle sanayiciliği tarafından da Türkiye'nin en gözde şehirlerinden bir tanesi. Ama buna nazaran sanayide hak ettiği yeri alabiliyor mu derseniz, sanayi itibariyle ve sadece yatırımları itibariyle ve ölçekli alan itibariyle baktığınızda bunu hak ettiği yeri alamadığını düşünüyoruz. Ama bundan sonraki süreçte de inşallah hem Ticaret Sanayi Odası'yla ve diğer sanayi kuruluşlarımızla beraber yapılan istişareler sonucunda inşallah önümüzdeki projelere daha güzel, Bursa'ya gelecek sağlayacak, vizyon sağlayacak projelerin olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Başkanım, Bursa'da bir yandan sanayi gelişiyor, nüfus artıyor. Siz Bursa'yı gelecekte nasıl görüyorsunuz? Bir de bir yandan da dijitalleşme var sanayide. Bursa sanayisi geleceğe nasıl hazırlanmalı bunlar doğrultusunda?
Şöyle, Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın önderliğine başlayan faaliyetleri takdirle izliyoruz. Şundan dolayı, çünkü bir Teknosap projesine baktığınız zaman ve diğer taraftan da onun yan tarafında bağlışığında bulunan OSB'lere baktığımız zaman, işte karma OSB'dir, deri ihtisas OSB'dir, tekstil boyahaneleri OSB'dir gibi dediğiniz zaman o alanda bile işte bunun gelecek yıllar sonrasına planlama dediğimiz hem teknik teknoloji itibariyle sizin bahsettiğiniz dijitalleşmeye geçtiğimiz bir dönemde bu sürecin yönetilebilmesi ve idare edilebilmesi adına bir Teknosab'ın kurulması Bursa için güzel bir yatırım projesidir.
Hı hı.
Ve bununla alakalı projeleri de biz de takip ediyoruz bir taraftan. Gelişmelerin kaydedilmesi ve ileriye yönelik vizyon projelerin yapılabilmesi için hep birlikte çalışacağız diyorum.
Anladım efendim. Siz de bahsettiğiniz iş dünyasından gelen bir il başkanısınız. Siz iş adamı gözüyle baktığınızda Bursa iş dünyasının iktidardan ve genel olarak beklentileri neler oluyor? İş dünyası ile ilişkileri geliştirmek adına önümüzdeki dönemde ne gibi çalışmalar yapacaksınız?
Şöyle bir iş dünyasından biri olarak ister istemez bunun dışında kendimizi tutamayız.
Hı hı.
İş dünyasının yapacağı çalışmaların gelişmesi aynı zamanda ülkenin de gelişmesi demektir. Bizim Ticaret Sanayi Odası'nda bir aynı zamanda bir mottosu var. Bursa gelişirse Türkiye gelişir bir mottosu var.
Hı hı. Evet.
Bunu ben de önemsiyorum ve benimsiyorum. Bu önümüzdeki süreçte de bizim bunlarla ilgili yatırımlarımızı iyi yapmamız lazım. Ve kendi başladığımız bu dönemden itibaren, il başkanlığı sürecimizden itibaren de Ankara ile olan yatırımlarla ilgili önümüzdeki yapılacak yatırım ve teşvikleri ile alakalı hususları da yakından takip ediyoruz.
Hı hı.
Ve Ticaret Sanayi Odasımız tarafından gelmiş olan taleplerle ilgili de diğer bakanlıklarla ilgili görüşmelerimizde bizzat takipçisiyiz ve yatırımların da bundan sonra artması için ne gerekiyorsa elimizden gelen çalışmayı yapacağız.
Hı hı. Bir şey eleştirisi vardı. Bursa Ankara'dan hak ettiği değeri alamıyor, yatırımları alamıyor eleştirisi vardı. Son dönemde bu kırılmaya başlandı. Bursa şehir hastanesi hattı buna güzel bir örnek oldu. Hızlı tren çalışmaları son gaz devam ediyor. Bu konuda yeni müjdeleriniz var mı? Bursa yeni dönemde yeni yatırımlar bekliyor mu?
Var, birkaç tane müjdemiz var ama aslında hala şunların Cumhurbaşkanımızın en son il başkanları toplantısına gittiğimizde özellikle sanayicileri ilgilendiren birkaç husus vardı. Bu yatırım müjdelerini aslında vermek istiyorduk ama bakanlıklar alt tarafta çalışmalarını bitirsinler, Cumhurbaşkanımızı onaylasın.
Hı hı.
Ondan sonra hakikaten bizim için önemli projeler bunlar.
Hı hı.
Ama Bursa'da dediğiniz gibi ne kadar hani Ankara tarafından zaman zaman böyle iddialar dile getirilirse de ben onu kabul etmiyorum. Şundan dolayı kabul etmiyorum.
İşte geçen Ulaştırma Bakanımız Bursa'ya geldiğinde yap işlet devret modeliyle yapılanlarla birlikte sadece orada 27 milyarlık bir yatırım yapmışız. Yani bunun 10 milyar 350 milyonu bizzat devletin yapmış olduğu bir Bursa'ya olan bir yatırım. 10 milyardan fazla devlet su işleri tarafında bir yatırım yapmışız. İşte az önce bahsettiğiniz şehir hastaneleri ile alakalı ve sadece şehir hastanesi değil, şehir hastanesinin raylı sistemi bile bugün genel merkez bütçe üzerinden yapılıyor ve 1.62'ye 1.6 milyarlık bir yatırımdır bu. Ciddi bir bedeldir. Az önce bahsettiğimiz şehir hastanelerinin ve sağlık yatırımlarına baktığımız zaman 5 milyardan fazla Bursa'ya bunun yatırım yapmışız. Üst üste toplamaya başladığımızda bunların hepsi Bursa'nın geleceğine ışık tutan ve Bursa'nın yatırımlarına öncülük edebilecek olan, çünkü karayolları bahsettiğiniz zaman bizim karayolları dediğiniz şey aynı zamanda lojistiğimizi, ihracatımızı ve bununla ilgili yatırımlarımızı teşvik eden, bunların rantabilitesini sağlayan yatırımlar. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de bunları hem takip edip hem de daha ileriye yönelik neler genel merkez bütçeden alabiliriz, onları takip edeceğiz.
Anladım efendim. Peki AK Parti Genel Merkezi'nin Bursa'ya genel bir bakışı var mı bu konu hakkında bir değerlendirme alabilir miyim?
Şöyle, bu dönemin bizden sonraki süreçte biraz daha işin seyri değişti. Niye diyeceksiniz? Çünkü hem partinin ana karar merci olan Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda hem MYK'da Genel Başkan Yardımcısı olarak Bursa'dan bir temsilcimiz var. Efkan Ala Bakanımız var.
Hı hı.
Ardından benden önce il başkanlığı yapmış olan Ayhan Bey MKYK'da.
Hı hı.
Kadın kollarının MYK'sında Genel Başkan Yardımcımız Emine Yavuz Gözgez Hanım var.
Eminim.
Arkasından Mehmet Ali Kesil kardeşimiz var Gençlik Kolları MKYK'sında ve yedeklerinde de 2 tane olmak üzere tam 5 tane bununla alakalı Ankara Genel Merkez'e temsil edilen bir Bursa İl Yönetimi var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bundan son derece mutluyuz ve bundan sonraki sürecin daha güzel gelişmelere ışık tutacağına inanıyorum.
Peki Ankara özelinde Bursa için, Bursa iş dünyası için çalışmalar yapılacak mı? Böyle bir beklentiniz var mı?
Tabii ki olmaz mı? Hem sanayici olup da bunlarla ilgili süreçleri yakından takip etmezsek mahcup oluruz hemşerilerimize. Onun için yakın takipçisiyiz.
Anladım efendim. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Ben çok teşekkür ediyorum. Nice daha 26. yıllara diliyorum.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar.
Davut Gürkan'la beraberdik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.